Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde serilerle ilgili çıkmış olan sınav sorularının benzerlerini çözeceğiz ve bu konularımızı bitirmiş olacağız. Evet, 2013 lise sorumuzla başlayalım. Fx fonksiyonu verilmiş. X eşittir 0 noktasındaki Taylor seri açılımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şunları söylemiştik. 1 bölü 1 eksi x eşittir toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza x üzeri n'di değil mi? Ve verilen bu fonksiyonu şuna benzetmemiz lazım. O halde fonksiyonu yazarsak eksi 3 bölü 2 artı x. Şimdi ben eksi 3'ü ve aşağıda da 2'yi ortak alırsam burası 1 bölü 1 artı x bölü 2 olur değil mi? Şimdi önemli olan bunu seri olarak yazmak. Biz bunu seri olarak yazdıktan sonra eksi 3 bölü 2 ile çarpacağız arkadaşlar. O halde ne yapıyorum? Şurada ben x gördüğüm yere eksi x bölü 2 yazarsam bizim bu serimiz ne olacak? 1 bölü burası 1 artı x bölü 2 olur. X yerine eksi x bölü 2 yazdığımızda ve şunu da parça parça yazarsam eksi 1 üzeri n, x üzeri n ve 2 üzeri n olur değil mi? Ve bulduğumuz bu ifadeyi eksi 3 bölü 2 ile çarparsak burası eksi 3 bölü 2 artı x olacak. Eksi 3 bölü 2 ile çarptığımızda arkadaşlar n eşittir 0'dan sonsuza eksi 3'ümü yazdım. Eksi 1 üzeri n vardı. X üzeri n vardı. Ve 2 ile de çarptığımızda burası da ne olur? 2 üzeri n artı 1 olur. Evet, yani doğru seçenek evet D seçeneği olur değil mi? Eksi 3'ümüz var. Eksi 1 üzeri n ve 2 üzeri n artı 1. 2013 ilköğretim sorumuz serisinin toplamı kaçtır? Şimdi basit kesirlere ayırma metodunu uygularsak, hatta 2'yi direkt dışarı alırsam burası 1 bölü k eksi 1 bölü k artı 1 olur değil mi? Payda işlediğimizde arkadaşlar 1 bölü k çarpı k artı 1 gelecek. Ve k nereden başlamış? K 2'den sonsuza. O halde ne diyorum arkadaşlar? 2'yi yazdım. Ben k yerine 2 yazarsam burası 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olur. K yerine 3 yazdığımızda 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 ve k yerine 4 yazdığımızda 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 olur ve bu şekilde devam ediyor. Topladığımızda arkadaşlar bunlar sadeleşecek ve en son şurası kaldığı zaman bunun da en sonsuz için limitinin 0 olduğunu söylemiştik. O halde bu ifadenin sonucu 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bulunur. Evet, 2014 lise sorusu arkadaşlar. Serisinin toplamı kaçtır? Şimdi bu seriyi şöyle yazdığımızda burası e üzeri k çarpı e üzeri eksi 2 bölü pi üzeri k çarpı pi'dir değil mi? Ve e üzeri eksi 2'yi aşağı aldığımızda arkadaşlar burası 1 bölü Pi çarpı e kare olur. Toplam sembolü e üzeri k pi üzeri k. Bunu da ortak olarak şöyle yazıyorum. E bölü pi üzeri k olur ve k nereden başlamış? Sıfırdan sonsuza. Şimdi biz şunu söylemiştik arkadaşlar. 1 bölü 1 eksi x ifadesi neydi? Toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza x üzeri n'di değil mi? Ve demek ki ben burada x gördüğüm yere ne yazmam lazım? E bölü pi yazmam lazım. O halde burası ne olur? 1 bölü 1 eksi e bölü pi eşittir toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza x yerine e bölü pi yazdığımız için e bölü pi üzeri n olacak. Demek ki bu ifadenin değeri neymiş arkadaşlar? Şu işlemi yaptığımızda pi eksi e bölü pi ve ters çevirdiğimizde pi bölü pi eksi e bulunur. Yani bu serinin değerini bulduk. Bir de 1 bölü pi çarpı e kare ile çarpmamız lazım. O halde bu ifadenin sonucu ne olacak? 1 bölü pi çarpı e kare, serinin sonucu pi bölü pi eksi e'ydi. Pi'ler sadeleşir buradan. Yani 1 bölü e kare çarpı pi eksi e olur. Nerede? C seçeneği olur değil mi arkadaşlar? Evet, geçelim. 2015 lise sorusu serisinin toplamı kaçtır? Şimdi burada ayrı ayrı bölme işlemi yaptığımızda arkadaşlar n eşittir sıfırdan sonsuza 3 üzeri n bölü 6 üzeri n ifadesi 1 bölü 2 üzeri n demek. Eksi n eşittir sıfırdan sonsuza 2 üzeri n bölü 6 üzeri n demek, yani 1 bölü 3 üzeri n demektir değil mi? Evet ve bu bir geometrik seri olduğu için arkadaşlar yani direkt formülü kullanmadan A1 bölü 1 eksi R diyeceğiz. O halde burada n yerine ben 0 yazarsam ne olur? 1 bölü 1 eksi r. R'miz nedir burada? 1 bölü 2. N yerine 0 yazdığımızda arkadaşlar burası da 1 bölü R'miz burada 1 bölü 3'tür. O halde 1 eksi R'den 1 eksi 1 bölü 3 olur. Bu işlemi yaptığımızda 1 bölü 2 ters çevirdik 2 oldu. Şurası 2 bölü 3 ters çevirdiğimizde 3 bölü 2 olur. İşlemin sonucu 1 bölü 2 bulunur. 2015 ilköğretim sorusu serisinin toplamı kaçtır? Yani aynı soru aslında. O halde n eşittir sıfırdan sonsuza ayrı ayrı bölme yaptığımızda 4 üzeri n 8 üzeri n ifadesi 1 bölü 2 üzeri n demek. Artı yine n eşittir sıfırdan sonsuza 2 üzeri n 8 üzeri n, bu da ne olur? 1 bölü 4 üzeri n olur değil mi? Ve n yerine ben 0 yazarsam birinci terim a1'imiz 1 olur. 1 eksi 1 bölü r diyorduk. Artı n yerine 0 yazdığımızda birinci terim 1 bölü 1 eksi r. R burada nedir? 1 bölü 4'tür. Şu işlemi yaptığımızda 1 bölü 2, 2 geldi. Burası 3 bölü 4 yani 4 bölü 3 gelir. Topladığımızda ne olur? 10 bölü 3 bulunur.
2017 lise sorusu serisinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi 1 bölü 2 dışarı alırsam basit kesirleri ayırma metodu. O halde burası da 1 bölü n eksi 1 eksi 1 bölü n olur değil mi? Payda eşitlediğimizde arkadaşlar n eşittir 3'ten sonsuza burası ne gelecek? 1 bölü n çarpı n eksi 1 gelecek. Şimdi burada 1 bölü 2 yazdım arkadaşlar. O halde n yerine ben 3 yazarsam burası ne olur? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olur. N yerine 4 yazdığımızda 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Bu böyle gidecek değil mi? Topladığımızda arkadaşlar bunlar sadeleşecek ve en son kısımda 0 olacak en sonsuz için. Yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 bulunur. Evet, 2017 ilköğretim sorusu. Dik koordinat düzleminde orijinde bulunan bir robot her bir adım uzunluğu bir öncekinin 3'te 1'i olacak biçimde uzunluğu bir birim olan adımla harekete başlıyor. Bu robot eksenlere paralel olacak biçimde şekildeki gibi sırasıyla sağa, yukarı, sola ve aşağı doğru hareket ediyor ve aynı sırayla bu yönleri takip ederek K1, K2, K3 noktalarından geçiyor. Kn eşittir xn virgül yn olmak üzere limit n sonsuza giderken xn eksi yn limitinin değeri kaçtır? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Limit gibi görünen bir seri sorusu. Şimdi öncelikle soruyu iyi bir şekilde analiz edebilmemiz için bizim bu noktaların değerlerini yazmamız lazım arkadaşlar. Yani apsis ve ordinatlarını bulmamız lazım. Her bir adım uzunluğu bir öncekinin 3'te 1'i olacak biçimde ilerleme var. Yani şurası 1 birim, burası 1 bölü 3, burası 1 bölü 9. O zaman şurası ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 27 olur. Burası 1 bölü 81 olur. Burası da 1 bölü 243 olur değil mi? Bu şekilde bir öncekinin 3'te 1'i olacak şekilde ilerleme var. Bunların apsislerini bulursak arkadaşlar, bu K4 ve K3'ün apsisi nedir? Ve şuradaki K5 ve K6'nın apsisi nedir? Şimdi şurası ne olur arkadaşlar? Şu uzunluğun tamamı bir birim ve şuradaki uzunluk da 1 bölü 9 olduğu için o halde burası ne olur? 1 eksi 1 bölü 9 olacak değil mi? Ve şurası nedir arkadaşlar? Buradaki noktamız 1 eksi 1 bölü 9 olduğu için şuradaki noktanın apsisi de 1 bölü 81 artacak. Yani burası 1 eksi 1 bölü 9 artı 1 bölü 81'dir. Ordinatlarını bulalım arkadaşlar. Şu K3 ve K2'nin ordinatı ne olur?
K7 ile K6'nın ordinatı. Yani şuradaki noktaları bulmamız lazım. Bir de K4 ile K5'in ordinatı arkadaşlar. Şu uzunluk 1 bölü 3 olduğu için o halde şu K2 ve K3'ün ordinatı ne olacak? 1 bölü 3 olacak değil mi? Ve şurası ne olur arkadaşlar? Şurası 1 bölü 27. 1 bölü 3 tamamıydı değil mi? O halde burası da 1 bölü 27 ise o zaman şuranın ne olması lazım? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27 olması lazım değil mi? Şuradaki değerimiz. O halde K7 ve K6 ne olur arkadaşlar? 1 bölü 243 artacak. Ve şuradaki değerimiz de 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27 artı 1 bölü 243 olur. Apsis ve ordinatlarını bu şekilde tek tek yazdık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde daha rahat görebiliriz. K1 apsisi 1 değil mi? Burası 1'e 0 noktası. 1'e 0. Hatta önce apsisleri yazalım. Şimdi K2 ne olur arkadaşlar? K2'ye baktığımda K2 buradadır. Apsisi nedir? Aşağıya baktım 1. Bunun apsisi 1. K3 ne olur arkadaşlar? K3'ün apsisine bakalım. K3 şurada. Apsisi aşağıda ne var? 1 eksi 1 bölü 9 var. Burası 1 eksi 1 bölü 9. K4 değerimiz arkadaşlar. K4 burada. Aşağıya baktım 1 eksi 1 bölü 9. K5'in apsisini yazalım şimdi. K5'imiz nerede? Şurada. Aşağıya bakıyorum. 1 eksi 1 bölü 9 artı 1 bölü 81. K6, hatta bunu da yazalım arkadaşlar. K6'mız yine K5 ile aynı apsise sahip. Yani 1 eksi 1 bölü 9 artı 1 bölü 81. Apsislerini yazdık. Şimdi bunların ordinatlarını yazalım arkadaşlar. K1'in ordinatı arkadaşlar 0'dır. Değil mi? X ekseni üzerinde olduğu için. K2'miz burada olduğu için ordinat için y eksenine bakıyorum. Burası 1 bölü 3. K3 için yine y eksenine bakıyorum. 1 bölü 3. K4 arkadaşlar, K4 y eksenine baktığımızda 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27'ymiş. Burası 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27. Ve K5 yine aynı şekilde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27. K6'mız da ne olur arkadaşlar? Ordinatı 1 bölü 3, 1 bölü 27 ve 1 bölü 243. O halde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 27 artı 1 bölü 243. Yani bu şekilde bir ilerleme var. O halde Kn'i yazarsak burada Kn ne olur arkadaşlar? Şimdi baktığımızda 1 eksi 1 bölü 9 artı 1 bölü 81, bu şekilde bir ilerleme var. Ben bunu toplam sembolü olarak şöyle ifade edersem.
N eşittir 0'dan sonsuza eksi 1 bölü 9 üzeri n demek aslında. N yerine 0 yazdığımda 1, n yerine 1 yazdığımda eksi 1 bölü 9 değil mi? N yerine 2 yazdığımızda 1 bölü 81. Bak şurada var. O halde burası xn olur. Şimdi y'ni de bu şekilde yazalım. 1 bölü 3, 1 bölü 27. Ben burada 1 bölü 3'ü direkt dışarı alırsam o halde ne olur? N eşittir 0'dan sonsuza. Bu da aslında ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 9 üzeri n olur. N yerine 0 yazdım 1 oldu. 1 bölü 3 ile çarptım 1 bölü 3 şurada. N yerine 1 yazdım eksi 1 bölü 9. 1 bölü 3 ile çarptığımızda eksi 1 bölü 27 oldu arkadaşlar. Şurada. N yerine 2 yazdığımızda 1 bölü 81 olur. 1 bölü 3 ile çarptığımızda artı 1 bölü 243 olur. Yani bu şekilde bir ilerleme var. Şimdi burası neydi? Burası xn'di. Burası da yn değil mi? Bizden xn eksi yn istenmiş. Yani bunları ayrı ayrı bulup farkını alabiliyoruz. Ya da bu iki seri de aynı olduğu için direkt çıkarma işlemini yaparsak burada ne olur arkadaşlar? Xn eksi yn eşittir. Direkt çıkarma işlemini yaptığımızda aynı seri olduğu için 1 eksi 1 bölü 3'ten burası 2 bölü 3 olur. Toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza. Burası nedir? Eksi 1 bölü 9 üzeri n'dir. Ve bu bir geometrik seridir arkadaşlar. Biz bu geometrik seriyi nasıl bulacağız? N yerine 0 yazdığımda birinci terimi 1 bölü 1 eksi r. R'miz burada nedir? Eksi 1 bölü 9 ve kimle çarpacağız? 2 bölü 3 ile çarpacağız. Buradan 2 bölü 3 çarpı burası artı olur. 10 bölü 9 ters çevirdiğimizde 9 bölü 10 olur. 3 ve 9'u sadeleştirdiğimizde 6 bölü 10 yani 0.6 bulunur. C seçeneği olur. Gerçekten güzel bir soru sorulmuş. Evet, geçelim. Evet, 2018 lise sorusu, toplamının değeri kaçtır demişiz. Şimdi eğer payda kısmında n varsa demek ki burada integral alınmış arkadaşlar. Eğer n şurada olsaydı o zaman türev almamız gerekiyordu. Yani şu ifadeyi önce bir düzgün yazarsak toplam sembolü n eşittir 2'den sonsuza. Burası 1 bölü n çarpı eksi 1 bölü 3 üzeri n şeklinde yazdık. Ve biz şunu biliyoruz. 1 bölü 1 eksi x ifadesi kime eşit? N eşittir 0'dan sonsuza x üzeri n olduğunu biliyoruz değil mi? Ben burada integral alırsam arkadaşlar şu ifadenin integrali ne olur? Eksi ln 1 eksi x eşittir. Burada integral aldığımızda x üzeri n artı 1 bölü n artı 1 olur. Ve n eşittir 0'dan sonsuza. Şimdi ben n'i birden başlatırsam ya da şöyle düşünelim. Ben n yerine N eksi 1 yazarsam hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. O halde burası eksi ln 1 eksi x olur. Ben n yerine n eksi 1 yazdığımda n eksi 1 eşittir 0. Bunun anlamı ne demek? Yani n eşittir 1'den sonsuza demek. N yerine n eksi 1 yazdığımız için burası da ne olur? X üzeri n bölü n olur. Bizim n'imiz nereden başlamış arkadaşlar? 2'den başlamış. O halde şunu da 2'den başlatmak istiyorum. O zaman eksi ln 1 eksi x. Ben n yerine 1 yazarsam arkadaşlar burası ne olacak? X olacak ve şunu da artık şöyle yazabiliyorum. N eşittir 2'den sonsuza x üzeri n bölü n. Yani ben burada artık x gördüğüm yere eksi 1 bölü 3 yazabiliyoruz değil mi? Şuraya yazıyorum. Burası eksi ln 1 artı 1 bölü 3 olacak. Hatta şu x'i de diğer tarafa aldığımızda eksi 1 bölü 3'tü, bu tarafa aldığımızda artı 1 bölü 3 olur. Eşittir toplam sembolü n eşittir 2'den sonsuza 1 bölü n çarpı eksi 1 bölü 3 üzeri n ifademizin sonucunu istiyordu. Yani şunu bulacağız. Burası ne olur arkadaşlar? Burası ln 4 bölü 3 olur. Eksiyi de yukarı aldığımızda o zaman ln 3 bölü 4 artı 1 bölü 3 bulunur. E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 2018 ilköğretim sorusu toplamının değeri kaçtır demiş. Şimdi ben bu ifadeyi parça parça yazarsam arkadaşlar burası 2 üzeri k bölü burası da 4 üzeri k çarpı 4 üzeri eksi 1 şeklinde yazdım. Eksi 2 ben bunu direkt dışarı olarak aldım. Eksi 3 eksi 3 üzeri k bölü burası 4 üzeri k çarpı 4 üzeri eksi 1'di değil mi? Ve şu 4 üzeri eksi 1 başa gelirse arkadaşlar burası 4 olur. Toplam sembolü. Çünkü ters çevirip çarptık. Burası 2 üzeri k 4 üzeri k. Bu ifadeyi de şöyle yazıyorum. 1 bölü 2 üzeri k. Şurada da 2 çarpı 4'ten ters çevirip çarptığımızda 8 olacak. Burası 8. Eksi 3 üzeri k 4 üzeri k ve ben bu ifadeyi de eksi 3 bölü 4 üzeri k şeklinde yazıyorum. K nereden başlamış arkadaşlar? 1'den başlamış. Bu bir geometrik seri olduğu için 4'ümü yazdım. A1 bölü 1 eksi R diyeceğiz. K yerine ben 1 yazarsam o zaman A1 ifadesi 1 bölü 2 olur. 1 eksi R, R'miz burada nedir arkadaşlar? 1 bölü 2. Eksi 8'i yazdım. Buradan A1 nedir arkadaşlar? K yerine 1 yazdığım zaman burası eksi 3 bölü 4 olur. Ve R burada eksi 3 bölü 4'tür. 1 eksi eksi 3 bölü 4 olacak. Şu ifadenin sonucu 1 bölü 2. O halde burası direkt 4 gelir. 8'i yazdım. Burası 1 artı 3 bölü 4'ten 7 bölü 4 gelir ve 4'ler sadeleşir. Eksi 3 bölü 7 olur arkadaşlar. Şunu da yazdım. Eksi 3 bölü 7. O halde bu işlemin sonucu 4 artı 24 bölü 7 olur. 28, 24 yani 52 bölü 7 bulunur.
2019 ilköğretim sorusu. Aras e üzeri eksi x küp integralinin yaklaşık bir değerini hesaplamak için e üzeri x eşitliğini kullanarak sırasıyla bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasına göre Taylor serisini bulmuştur. Ve bu serinin ilk üç terimini toplayarak 6. dereceden bir px polinomu bulmuş ve 0'dan 1'e px dx integralinin değerini hesaplamıştır. Buna göre Aras'ın hesapladığı bu integralin değeri kaçtır? Şimdi biz şu ifadeyi kullanacağız değil mi arkadaşlar? E üzeri x neydi arkadaşlar? E üzeri x n eşittir 0'dan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyeldir değil mi? N eşittir 0'dan sonsuza. Burada ben x yerine eksi x küp yazarsam ne olur arkadaşlar? Burası e üzeri eksi x küp olur. Toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza. X yerine eksi x küp yazdığımızda burası da eksi x küpün n'inci kuvveti olur bölü n faktöriyel. İlk üç terimini bulacağız. Ben n yerine 0 yazarsam 1 olur. N yerine 1 yazdığım zaman burası ne olacak arkadaşlar? Eksi x küp olur. N yerine 2 yazdığımızda da artı x üzeri 6 bölü 2 olur. Ve buna ne demişiz burada? Px polinomu demişiz. 6. dereceden bir polinom. Ve biz bu ifadenin integralini bulacağız. O halde ne diyoruz? 0'dan 1'e px polinomu 1 eksi x küp artı x üzeri 6 bölü 2'dir değil mi? Bunun integralini hesaplayacağız. Burası x oldu. Eksi x üzeri 4 bölü 4 artı x üzeri 7 bölü 2 çarpı 7'den 14 geldi. Sınırlarımız 0'dan 1'e. 1 yazdığımızda 1 eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 14 olur. Ve şunu yaptığımızda kaç gelecek? Burası 3 bölü 4 olur. Artı 1 bölü 14. Şunu 7 ile bunu da 2 ile çarptığımızda payda kısmı 28 olur. 21. Buradan da 2 gelecek arkadaşlar. Yani 23 bölü 28 bulunur. 2020 lise sorusu. Fonksiyonu x eşittir 0 noktasına göre Taylor serisinin an çarpı x üzeri n olduğu biliniyor. Buna göre a4 değeri kaçtır? Şimdi öncelikle bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasına göre bir Taylor serisini biz de bulalım. Şimdi biz ne diyoruz normalde? 1 bölü 1 eksi x ifadesi neydi arkadaşlar? Toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza x üzeri n'dir değil mi? Şimdi ben şunu şuna benzetmem lazım arkadaşlar. O halde 1 bölü 2 artı 3x kare ifadesini şöyle yazıyorum. Ben 2'yi ortak aldığımda burası 1 bölü ne olacak?
1 artı 3x kare bölü 2 olacak. Yani önemli olan şunu seri olarak bulmak. Seri olarak bulduktan sonra 1 bölü 2 ile çarpacağız. Şu denklemde ben x gördüğüm yere eksi 3x kare bölü 2 yazarsam burası ne olur? 1 bölü 1 artı 3x kare bölü 2 olur. Eşittir toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza. X yerine eksi 3x kare bölü 2 yazdık. Hatta ben bunu şöyle yazarsam eksi 3 bölü 2 üzeri n çarpı x üzeri 2n ve şu ifadeyi 1 bölü 2 ile çarparsak o halde 1 bölü 2 artı 3x kare ifadesi seri olarak ne demek? N eşittir sıfırdan sonsuza 1 bölü 2 çarpı eksi 3 bölü 2 üzeri n çarpı x üzeri 2n. Evet, bizden istenen arkadaşlar A4 değeri kaçtır? Şimdi buranın 4 olabilmesi için arkadaşlar bizim n yerine kaç yazmamız lazım? 4 yazmamız lazım. N yerine 4 yazdığımızda o halde A4 ifadesi aslında x üzeri 4'ün katsayısı demektir değil mi? Demek ki bizim amacımız x üzeri 4'ü oluşturmak. Çünkü bizdeki seride x üzeri 2n var arkadaşlar. Burası x üzeri n olduğu için bizim buradan yola çıkmamız lazım. O halde ne yapacağım burada? X üzeri 4'ün katsayısı bana lazım. Ve şuranın 4 olabilmesi için benim burada n gördüğüm yere ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. A4 ifadesi aslında ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı eksi 3 bölü 2 üzeri n yerine 2 yazdığımız için eksi 3 bölü 2'nin karesi olacak. Yani 1 bölü 2 çarpı 9 bölü 4 olur. Çarptığımızda 9 bölü 8 bulunur. Evet, 2021 ilköğretim sorusu serisinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi ben bu ifadeyi şöyle yazarsam arkadaşlar, burası aslında 1 bölü n'i ortak aldığımızda n çarpı n eksi 2 olur değil mi? Ve n nereden başlamış? 3'ten başlıyor. 3'ten sonsuza. Şimdi bunu basit kesirlere ayırırsak burası 1 bölü n eksi 2 eksi 1 bölü n şeklinde yazıyorum. Paydalarını eşitlediğimizde 2 bölü n çarpı n eksi 2 olacak. Bizde 2 olmadığı için o halde 2'yi ortadan kaldırmak için bu ifadenin tamamını 1 bölü 2 ile çarpıyorum. N eşittir 3'ten sonsuza. Şimdi sırayla değer yazdığımızda arkadaşlar 1 bölü 2. N yerine 3 yazarsam burası ne olur? Burası 1 eksi 1 bölü 3 olur. Ben n yerine 4 yazdığımda burası 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 olur. N yerine 5 yazarsam 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 olur. N yerine 6 yazarsam 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 olur değil mi? Bu şekilde gidiyor. Hangi ifadeler sadeleşir? Şimdi buradan 1 bölü 3 sadeleşecek.
Bunun dışında 1 bölü 4 sadeleşecek. Yani bundan sonrası sadeleşiyor arkadaşlar. Bizde 1 ve 1 bölü 2 kaldı. Bir de 1 bölü 2'miz var. Şöyle 1 bölü 2 yazdım. Burası 1 artı 1 bölü 2. Burası ne olacak? 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den yani 3 bölü 4 bulunur. Evet, ya da şöyle diyelim arkadaşlar. Yani bu şekilde hangileri birbirini götürecek daha rahat göremiyorsanız hatta ikinci yol diyelim. Şimdi bu ifademi yazıyorum. 1 bölü 2 ne vardı? 1 bölü n eksi 2 eksi 1 bölü n vardı ve n nereden başlıyor arkadaşlar? 3'ten başlıyor. Şimdi bizim yapmamız gereken tek sayıları ayrı, çift sayıları ayrı düşünürsek daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi 1 bölü 2'mi yazdım. Ben buraya öncelikle tek sayıları yazıyorum. Ben n yerine 3 yazarsam burası 1 bölü 1'den 1 oldu. N yerine 3 yazdım, 1 bölü 3 oldu. N yerine 5 yazdığımda burası 1 bölü 3 olur. Burası 1 bölü 5 olur. Bu şekilde gidiyor. Şimdi çiftleri yazarsak 1 bölü 2'mi yazdım. Şimdi 3'ten sonraki çift sayımız 4 olacağı için n yerine 4 yazdığımda burası 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. N yerine 6 yazdığımda burası 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 olur. Bu şekilde gider. O halde buradan 1 bölü 3'ler yani şunların tamamı gidiyor arkadaşlar. En son kalan terim de ne olacak? 0 olacak. Şurada da yine benzer şekilde şöyle gidecek ve şurası en sonsuz için 0 olacak. Yani bizde kalan ifade 1 bölü 2 çarpı 1'den 1 bölü 2 gelecek. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4. O halde bu ifademiz de ne olur arkadaşlar? 3 bölü 4 olur. Evet, 2022 lise sorusu serisinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi ben bu ifadeyi şöyle yazarsam 3'ü yazdım. Eksi 1 üzeri n artı 1'i eksi 1 çarpı eksi 1 üzeri n şeklinde yazdım. Bölü 2 üzeri n eksi 1'i de 2 üzeri eksi 1 çarpı 2 üzeri n şeklinde yazdım arkadaşlar. N eşittir 2'den başlamış. Ve buradan şunu yapıyorum. Öncelikle şu sayıların tamamını çarparsak, şunu ters çevirip çarptığımızda eksi 6 olacak. Hatta onu dışarı alıyorum arkadaşlar. Eksi 1 üzeri n, 2 üzeri n ve şunu da şöyle yazıyorum. Eksi 1 bölü 2 üzeri n ve n nereden başlamış? 2'den sonsuza. Şimdi bu bir geometrik seri olduğu için o halde eksi 6'mı yazdım arkadaşlar. Eksi 6 birinci terim bölü 1 eksi r diyorduk. N yerine 2 yazdığımızda birinci terimimiz ne olacak? 1 bölü 4 bölü 1 eksi r. R burada nedir? Eksi 1 bölü 2'dir. Yani eksi 6 çarpı burası 1 bölü 4. Burası artı olacak arkadaşlar. O halde burası da 3 bölü 2 olur. Yani eksi 6 çarpı 1 bölü 4 ters çevirip çarptık. 2 bölü 3'ten ne gelecek arkadaşlar? Sadeleştirme yaptığımızda şurası 2 olacak. Bunları sadeleştirdiğimizde 3 olacak. Yani sonuç eksi 1 gelir arkadaşlar.